Normalleşme süreci koronavirüs vakalarında artışa neden oldu. İstanbul'dan Anadolu'ya gidişin serbest bırakılması ve asker uğurlama törenleri artışın başlıca sebepleri arasında. Konuyla ilgili açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, filyasyon çalışmalarında geçmiş olsun ziyareti sebebiyle bir ilimizde 190 kişiye virüs bulaştığı tespit edildi. Bir diğer ilimizde asker uğurlamasında 58 kişi virüsle enfekte oldu. Yeni iyileşen hasta sayımız 2647. Tedbir azaldıkça tehdit artıyor dedi. Son günlerde vaka artışı görülen kentler arasında Kayseri'de var. Kayseri Valisi Şehmuz Günaydın bu durumu şu şekilde açıkladı.
Maalesef son zamanlarda ortaya çıkan vakaların önemli bir kısmı dost ve akraba ziyaretlerinden kaynaklanıyor. Biraz daha somutlaştırayım. Yine belediye başkanımız dokundu. Bir gencimiz askerden geldi ve hayırlı olsun, hoş geldine gidelim diye bütün köy bu gencimizin evine gidince maalesef istenmedik sonuçlar ortaya çıktı. Yine aynı şekilde Kayseri merkezden 3 tane kardeş hadi toplanın bayramı babamızın evinde geçirelim diye köye gittiler ve maalesef 16 tane vaka gerçekleşti orada da. Bakın, bunları tedirgin olasınız diye söylemiyorum. Rehavete kapılmamanız için, rahatlığa kapılmamanız için söylüyorum.
Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde ise ikamet eden bir kişi vatani görevini yapmak için birliğine teslim oldu. Gencin yapılan testlerinde koronavirüs taşıdığı tespit edilince yaşadığı mahalle karantina altına alındı.
Askere gitmiş. Orada tahlilini yaparken pozitif çıkmış.
Sağlık Bakanlığı'nın 7 Haziran verilerine göre Türkiye'de son 24 saat içinde 23 kişi daha hayatını kaybederek toplam ölü sayısı 4692'ye yükseldi. 914 yeni vaka tespit edilirken 613 yoğun bakım, 274'te entübe hastası olduğu açıklandı.